Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinde dün akşam öyle bir bölüm yayınlandı ki reytingler alt üst oldu ve dizimizin gelecek bölümlerinde yine bir sürprizi var. 16 Haziran'da sezon finali yapılması planlanan dizide önümüzdeki bölümünde bir de sürprizimiz var. Dizinin geçen yıl ekrana gelen bölümlerinde Kolsuz Necip Usta rolüne hayat veren değerli aktörümüz Menderes Samancılar diziye geri dönüyor ve Fuat'ın cenaze törenine katılıyor. Bundan sonra Ferit'in hayatında yeni bir sayfa açılacak ve tabii ki Necip Usta'nın Ferit'in hayatına dokunuşu Seyfer aşkının da alevlenmesine neden olacak. Tabii yepyeni Yalı Çapkını haberlerini yayınlamaya devam edeceğiz. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.